İşte bu yapıldıktan sonra böyle akide şeker oluyor. Bunun nöbet şekeri ağızda, dilde filan aft oldu mu afta akide şeker gibi de yeniliyor. Böyle emiliyor, ısırılıyor.
Hmm, ağız yaraları için özellikle değil mi?
Ağız yaraları, lohusa hanımlara direnç verdiği, vücutta bazı bir takım hani aktarlarda filan da bulunuyor. Bu da
Yani şöyle diyebiliriz ki merhum Metin amca, şu resimde gördüğümüz,
evet.
geçmişte
O
özellikle bunun istek ve talebi olan kişilere getirtiyordu diyorsunuz değil mi?
evet. Evet evet. Ya daha önceden bir Raife teyzemiz vardı. Mekanı cennet olsun. Böyle
Kimdir o Raife teyze?
kırık,
Ünye'nin kırık çıkıkçısı dedin az önce de dikkat.
evet, kırık çıkıkçısıydı. Bu Tepe Camii'nin önünde evi vardı. Biz küçükken işte top mu oynarken ayağımız eziliyordu, burkuluydu. Hatta kırılan arkadaşlar oluyordu. Ortopedik, hani alternatif tıp mı değiller, ne değiller artık bilemiyorum da hastaneye gidiyor. Hani ezik olduğu zaman, şey olduğu zaman bunu ciğerle ezip bu nöbet şekerini yaraya sardığını biliyorum.
Hmm.
Ama şimdi o da vefat etti. Hani daha kullanan var mı, kullanılıyor mu? Hani şifa bulanlar da var ama bilemiyorum.
Değil mi?
Milleti yani doktor var, büyükler eski koca karı ilaçları da ya bütün ilaçlar böyle bitkilerden, şekerlerden, şerbetlerden yapılan ilaçlar.
Vardır koca karıların bir bildiği, büyüklerimizin bir bildiği vardır. Yapılmış diyorsun. Doğru, doğru, doğru.
Ondan sonra ambalaja giriyor, kutu hap oluyor. Eczacılık gibi, eczacılık ayrı, <laughs> şekercilik de eczacılık gibidir.
Gelecek yeni şekerlemeler üzerine inşallah yine konuşacağız.
Evet, evet. Şekerleme yani hepsi aynı işte. Toz şeker nihayeti işleniyor, akide şeker oluyor, <laughs> kesme şeker oluyor ama özü hepsi nöbet şekerinden geçiyor.
Hmm, bütün şekerlerin kökü yine kayadan geliyor.
Evet, evet. Kaynak işleniyor oluyor. <laughs> Şeker pancarından filan toz şeker yapıyorlar, işleniyor.
Oradan geliyor. Kayadan da bunları yapıyorlar.
Evet, burada akideler çıkıyor.